Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Alper ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta sade Survival arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız ben önceki elli dokuz tane mi ne şey kasmıştım demir. Ve arkadaşlar onlarla da kendime set yapıyordum demirden. Ve sadece arkadaşlar şimdi kaskım kaldı. Ve arkadaşlar umarım yani Abdülkadir'le tekrardan video çekmiştim. Onu da izlemeyi unutmayın. Abdülkadir'le Clash of Clans çekiyorum. Nedeni onun ailesi yasaklamış Minecraft'ı, yoksa hemen çekerim yani onunla da. Zaten şimdi bir tane Clash of Clans çekmeye çalışmıştım. Şarj az diye aramadı yani. Ama şu an kendisi de Clash of Clans'te yani. Şöyle keseyim. Neyse. Hemen şunlar pişsin. Sonra şunu da şöyle ayırın. Helmet'ımı da yapayım. Sonra bundan böyle yapayım. Çok fazla donuyor oyun. Şu an hata, aman Minecraft durduruldu hatası verir diye korkuyorum. Ve gördüğünüz görmüyorsunuz da yani şanslar falan fazla çıkıyor, onu söyleyeyim. Nedenler kaldım. Şuradan da anlamışsınızdır. Neyse, aslında derken video çekecektim fakat çekecektim fakat arkadaşlar şeye gittim. İşte mikrofon almaya, aman ne mikrofonu, kulak almaya falan. Bir de işte gençler S ikiye falan gittik, o yüzden video gelmedi. Şu an kendi sesimi zor duyuyorum. <laughs> Ben videoda nasıl geliyordur da. Umarım iyi geliyordur yani. Hemen şu an şurayı da kırayım diyecektim ki zaten kırılmış. Evet arkadaşlar, bu bölümde ne yapacağımızı söyleyelim. Evimi falan yaparım belki. Bu arada Creative'den ev yapayım, onu söylerseniz sevinirim. Sade Survival dördüncü sezonunun ikinci, yok üçüncü bölümündeyiz. Şuradan o derim de şey ola dursun. Bir şey.
Hemen şuradan alalım demiri. Demirle ne yapabilirim? Hemen açıyorum. Evet. Şeyleri buldum bile. Kürek de ne olsun. Çapa yapmayacağım. Yani yaparım da ilerleyen bölümlerde daha falan girişmeyeceğiz yani, onu söyleyeyim. Ev merkezine yakın. Veya bir uyuz oldum kendime şu an. Açıp açıp atıyorum. Durun bir. Şimdi evin temelde atayım. Creative'den yapacağım aynen. Arkadaşlar bu sözü evimi Creative'den yap yapayım dedim. Ve Creative'den, o yüzden kusuruma bakmayın yani Creative'den yapayım. Çok geniş saat yapacağım. Şuradan torcumuzu koyalım. Şunları şöyle kırsın. Cidden demir kazma çok iyi ya. Bence bu oyunda en gerekli olan gençler tahta yani. Pardon, odun. Odun olmasa çünkü crafting table yapamıyoruz. Tahta da yapamıyoruz. Öyle bir sıkıntı var yani. Fakat bu demir kazma da gerekli tabi. Fakat bunu yapmak için şey lazım. Taş kazma, taş kazmayı yapmak için tahta kazma lazım. Tahta kazmayı yapmak için de odun kırıp, pardon, kazım tahtayı yapmak için de işte odun lazım. Anladınız işte mantığı. Nasıl? Dediğim gibi arkadaşlar like atar demiş miydim dememiş miydim bilmiyorum işte. Arkadaşlar like atar sevinirim. Destekleriniz benim için nedir? Şuradan şunları şöyle kıralım. Ve arkadaşlar Clash of Clans'te de yani bir dakika zaten bugün akşamki tekrardan Absolute multiplayer çekebilirim. Sıkıntı yok yani. Tekrardan çekerim. Ben bugün yani çekebilirim arkadaşlar, şu anda galiba şarjda çünkü onun tabletim şarja tak, akşam video çekeceğiz diye demiştim zaten. Abdülkadir de benim klanımda oldu yani. Gerçi ben Abdülkadir'in klanında olduğum için de ikimiz yani birbirimize her zaman aynı yani video çekek mi falan diyebiliyoruz gerçi. Messenger'dan da diyebiliyoruz da Facebook'tan falan diye, diyebiliyoruz da. Bir, yani Messenger'dan diyoruz. Öyle diyeyim. Ve abi bu kadar kömürü ben ne yapayım ya? Neyse stack olsun da. Mantar hem X P geliyor, çaktırmayın.
Neyse şöyle kıralım. Şöyle kıralım. Tamam. Bu maden abi süper. Aman artık kömürleri almayacağım. Şuradan birazcık ilerleyeyim. Demir var. Yalnız daha demirlerin gördünüz yani. Süper bir şov yaptılar. Ve videonun süresi dakika olmuş oldu. Şuradan şunları şöyle yap. otuz altı tane oldu. Şuradan şuraları zor. Şuradan şunları şöyle kır. Yarasalar uyula ye yu. <laughs> Ay var ya konu bulamadım, daraldım ya. Harbiden video ile geçince sinir oluyor insan. Bu arada arkadaşlar yani Survival Games'te çekerim. Ama multiplayer değil. Yani Survival Games gelsin mi onu söylerseniz sevinirim yani, yorumlarda söyleyin. Gelsin mi gelmesin mi diye. Ve otuz bir tane torcum var abi, süper. Süper rakam. Bozarım ben şimdi bu rakam, merak etmeyin yani. otuz iki tane de demirim var. Vay. Cidden yani sürdürecek yani bu. Tamam yani Royal çeksem bir şey demem. Normal survival'dadır. Bu arada aydınlatmadı. Evet. Hı. Şuradan şöyle çıkalım. Hemen şuradan şöyle gelelim. Like atmayı unutmayın. İşte evleyin.
Bu madenden bir çıkal çıkalım da. Madene girince de ka kasılasım geliyor böyle. Dur dur. Hemen şuradan madeni tamam yapacağım. Değişsin buradan. Hemen çıkalım. Zaten videom. Ben çıkalım. Şuradan şöyle çıkalım. Çık çık. Böyle çıkacağım artık. Yemin ederim çıkışı bulana kadar. Böyle çıkayım daha iyi. Ha. O zaman arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Daha çok videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.